Herkese merhabalar, ben Yasemin Kırbaş. Bugün sizlere Millet Mahallesi on bir Eylül Bulvarı üzerinden yeni yapılan iki bloklu Akbin İnşaat'ın yapmış olduğu bir projeden Arakat üç artı bir daire tanıtımı yapacağım. Haydi gelin hep birlikte dairemizi gezmeye başlayalım. Dairemizin sosyal donatı özellikleri olarak sizlerin de görmüş olduğu gibi çok tatlı renklerden oluşturulmuş çocuk oyun parkımız. Yine alt zemin çocuklarımız oynarken düştükleri zaman herhangi bir yaralanma olayı olmasın diye yumuşak zemin tercih edilmiş. Bu da çok güzel bir artı. Yine çok şık, yeni, güzel, geniş bir kamelya kullanılarak siz değerli ebeveynlerimizin de arkadaşlarıyla oturup sohbet edeceği ortamlar oluşturulmuştur. Site içerisinde akıllı şarj cihaz istasyonlarımız, her araç için otoparkımız, yeşillendirmemiz, peyzaj alanımız mevcuttur. Oldukça geniş ferah balkonumuzdan bembeyaz çok güzel dizayn edilmiş mutfağımıza geçişimiz mevcut. Sizlerin de görmüş olduğu gibi dolap konusunda oldukça geniş tercih edilip saklama alanları çok fazla tutularak bir kadının tüm ihtiyaçlarını karşılamaktadır. Burada en güzel özellik ise birçok dairede buzdolabının genişliğinden dolayı buzdolabı yeri sıkıntı olabiliyor. Burada oldukça geniş tercih edilmiş. Dolabınız küçük kaldığında da kenar alanında yine kiler alanı gibi yapıp kullanabilirsiniz. Dairemizin girişindeyiz. Dairemizin girişinde kapımızdan girdiğimizde bizi boydan boya geniş beyaz yine tercih edilerek bir portmantomuz karşılıyor. Dairemizde görmüş olduğunuz gibi akıllı ev sistemimiz mevcut olup kapı girişimiz şifreli, yine aynı şekilde akıllı ev sistemimizle alarmımız aktif bir şekilde kullanılmaktadır. Dairemiz yerden ısıtma olup gördüğünüz gibi mutfak ve koridorlar aynı mermer deseniyle tercih edilip kombini çok şık yapılmıştır. Yine kapılarımız da beyaz tercih edilip şu şekilde bölmeli şık bir tasarım kapı tercih edilmiştir. Burası evimizin salonu. Evimiz yüz yirmi beş net yüz kırk beş brütten oluşmaktadır. üç artı bir olup alaturka tuvalet, ebeveyn banyosu ve klozet tuvaletimiz mevcuttur. Sizlerin de görmüş olduğu gibi dairemiz ağırlıklı beyaz, antresit gri tercih edilerek şık kombin oluşturulmuştur. Priz detaylarımız, lamba detaylarımız yine antresit gri tercih edilerek şık bir ambiyans oluşturmuştur. Ben burada şuna değinmek istiyorum. Dediğim gibi en başta dairemiz on bir Eylül Bulvarı üzerinde aktif kullanılan bir cadde üzerinde. Ancak hiçbir şekilde şu anda dışarıdan bir ses duyulmuyor. Kapı kalitesi, cam kalitesi ısı ve ses geçirmez olarak tercih edildiği için bu çok büyük bir artı. Dış alanda da yine balkonunuzu cam balkonla kapattığınızda huzurlu, rahat yaşayabilirsiniz. Evinizi bir bütün halinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi salonumuzdan devam edelim. Koridordan devam ettiğimizde solumuzda alaturka tuvaletimiz kalıyor. Sağımızda bir geniş çocuk odamız mevcut. Yine rahatlıkla çocuk odasını çocuklarınızın eşyalarına göre kombinleyebilirsiniz.
Ee, evimizin tamamında antresit gri lambalar kullanılmıştır. Burada ortak alan olarak kullanılan banyomuz mevcuttur. Yine banyo fayanslarımız da çok şık renkten tercih edilerek gördüğünüz gibi banyoda duşakabinimiz, yine aynı şekilde musluğumuz, dolabımız çok şık bir şekilde kullanışlı, tercih edilen tasarımlarla tamamlanmıştır. Şu an geçmiş olduğumuz odamızda yine çocuk odası veya oturma odası olarak veya çalışma odası olarak tercih edebileceğiniz güzel, ferah bir dairemizin odalarından bir tanesi. Hemen akabininde devam ettiğimizde dairemizin ebeveyn odasına geliyoruz. Ebeveyn odamızda da burada en büyük artı şu, evimiz yerden ısıtma olduğu için zaten ısı, yalıtım vesaire çok iyi olduğundan dolayı çoğu zaman hani ısı konusunda bir problem yaşamayacaksınız. Eşyalarınızı da yerden ısıtma olduğu için petek önü kapatma vesaire derdi olmadığından çok rahatlıkla yerleştirebilirsiniz. Geniş, ferah bir şekilde kullanabilirsiniz. Yatak odamızın hemen yan tarafında güzel küçük bir balkonumuz mevcut. Burada iki kişilik ister oturma alanı oluşturabilirsiniz, ister yine kapatıp kiler alanı oluşturabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir durumda. Biraz önce ana banyomuzu görmüştük. Aynı tasarımlarla burada ebeveyn banyomuz da mevcuttu. Ebeveyn banyomuzda bu inşaatımız bu şekilde aynalı sistem kullanarak kişinin hani ayna ihtiyacını da karşılamıştır. Sizlerin de görmüş olduğu gibi yine büyük banyomuzdaki mimari tasarımlar buradaki ebeveyn banyomuzda da mevcuttur. Sizlerle birlikte gezmiş olduğumuz dairemiz şu anda oturuma hazır durumdadır. Burada birçok daire satışımız gerçekleşti. Ancak şu anda satılıkta olan iki artı bir, üç artı bir dairelerimiz mevcuttur. Sizlere fiyat bilgisi videolarımda veremiyorum. Çünkü birçoğunuz daha sonraki süreçlerde videoma denk gelip izlediğiniz için o zamanki fiyatlar şu anla denk gelmediğinden sizlere karşı mahcup olmamak için vermiyorum. Ancak zaten videolarımda kişisel Instagram adresimdir, WhatsApp numaramdır, normal numaramı belirttiğim için beni her zaman arayıp şu an güncel satılık, satılıkta olan dairelerimin detaylı bilgisini alabilirsiniz. Sitemiz Derya Caddesi'ne, okullar bölgesine, yine aynı şekilde özel ve devlet okullarımıza, e, kafelere, alışveriş merkezlerine merkezi konumda olduğundan dolayı rahatlıkla ulaşım sağlamaktadır. Sitemize yakın konumda toplu taşıma araçları geçmektedir. Ulaşım konusunda herhangi bir problem yaşanmamaktadır. Site içerisinde güvenlik alanımız, araç geçiş alanımız, yani sitede güvenlik adına sizlerin gönül rahatlığıyla yaşamınızı sürdürebilmeniz için tüm detaylar en ince ayrıntısına kadar düşünülmüştür. Ben sizler için böyle güzel projeleri tanıtmaya, göstermeye devam edeceğim. Sizler benim için değerlisiniz. Tüm gayrimenkul ihtiyaçlarınız için her zaman beni arayabilirsiniz. YouTube kanalıma abone olarak, yorum yaparak, beğenerek bana destek olabilirsiniz.